Bakacaktık. Ona bir bakalım. Merak etmeyin arkadaşlar, yarın da buradayız. Yarın da devam edeceğiz inşallah. Bu bakılanlara bakmayacağız. Dagi Holding'e ne zaman bakmışız biz? Dagi Holding değil mi? Yanlış olmasın. Dagi Holding'e biz yirmi bir Kasım'da bakmışız arkadaşlar. Gerçi yirmi gün geçmiş, bakabiliriz. Çok da eski değilmiş. Bir bakalım ne demişiz. Son videonun altına arkadaşlar eski hisseleri yazın. Yani özellikle belirtin ki ben de bileyim. Hocam işte bir hafta geçmiş, bir ay geçmiş, iki ay geçmiş. Yani çok eskiden doğru geldiğim için siz yazın, ben e, notumu alıyorum arkadaşlar, merak etmeyin. Şimdi var notumda da yarın bakacağız herhalde. Bugün yetiştiremedik. E, Emkel filan, Tat Gıda, Durdos oran olmuş da. İnşallah yarın bakarız. Bugün yetiştirebildiğimizi yetiştirelim. Şimdi Dagi Holding'e demişiz ki yirmi lira direnci var. Gitmek istediği yer orası. Aşağıda da on liraya gelebileceği seviyesi var demişiz. Dikkatli olun demişiz. D A G ile bir bakalım ne olmuş. D A G Holding. Evet. Hemen şöyle bir bakalım. Şunu da aşağı yapıştıralım. Evet, Dagi Holding'de arkadaşlar e, hedef görmüş bu zaten herhalde. yirmi üçleri yirmi dörtleri görmüş. Görmüş yani. Fazlasıyla görmüş. Aşağıda on lirası varmış yalnız. on lirayı görmüş mü? on iki kırk beşi görmüş. Bir bakalım. D A G ile bir bakalım. Evet. Ben trendini bulayım hemen size. Şimdi bu hissenin en güçlü destek seviyesi benim görüntülediğim şurası arkadaşlar. Güçlü desteği. Burada da zaten herhalde hedef mi görmüş bir saniye. Yok, burada da desteği varmış ama burayı kırmış. Şurayı hedef görmüş herhalde bir saniye. Evet, buraları hedef görmüş. Böyle bir trendi varmış bunun. Kötü seviyesi neresi? Bir de şöyle tersten bakalım. Aslında bu hissenin daha fazla yükseliş yapabileceği kapasitesi de varmış arkadaşlar. Ama şu anda burada düzeltme yapıyor. Benim anladığım o. Ama düzeltme boyutu hani sıkıntı çıkartmasın. O konuda dikkat etmek gerekiyor gibi geldi bana. Şimdi ben buna şöyle bir detaylı bir şekilde bakayım. Şurada bir destek seviyesi var. Bir saniye orayı bir ayarlayayım da şöyle. Trendi bu, bu şekilde. Trendi bu şekilde de.
Evet, şurada bir güçlü alıcısı var. Orayı tespit etmeye çalışıyorum. Evet, şurada var. Şurası var. Burası da şuraya denk geliyor. Yani burası bile gözüküyor bu hissede. Nasıl yapalım biz buna? Biz nasıl yapalım? Şöyle yapalım bir saniye. Endeks bazında da bir bakalım buna. Bir saniye. X U yüz endeks bazında bir bakalım arkadaşlar. Evet, destek yapmış, direnç de yapmış arkadaşlar bu hisse. Yani güzel düşmüş ama hemen çıktığı yeri de direnç yapmış. Yani güzel de primlenmiş şimdi. Daha fazla yükseliş yapabilir mi? Evet, ama destek dirençlerin arasındaki boyut çok yüksek arkadaşlar. Yani bu tip hisseler biliyorsunuz az önce söylemiştim. Destek dirençlerin arası geniş olduğu için arkadaşlar birkaç taban yapabiliyor yani. Birkaç taban yapabiliyor. Bak burayı direnç yapmış, görüyor musun? Buranın altına girmiş, burayı da direnç yapmış. Burayı kıramamış. Bu trende girmiş bu şu anda. Bu trende girmesi işte çok hoş değil. Ee, yani burada gelebileceği trendi bu. Şurada aşağıda gelebileceği seviyesi var. Burada da görünüyor. Hatta ben bunu şöyle bir şeyle de teyit edebiliriz aslında. Şurada bakın. Burada bir trendi daha var arkadaşlar. Bak. Bu trend burayı kesiyor. Ee, hatta bunun trendini normal çizersek bakın şöyle bir trend var, görüyor musunuz? Şimdi bakın şu uzun çizgiler bir trend arkadaşlar. Şu uzun çizgiler. Bu trend ayrı bir trend. Yani bu biraz kısa vade. Şu biraz daha orta vade trendi. Orta vade trendi. Hatta orta vade, uzun vadede diyebiliriz. Yani bunun geçerliliği daha şeydir arkadaşlar. Yani ben bu hisseyi burada pek güven alamadım arkadaşlar. Aşağıda bana kalırsa şuradaki destek seviyelerine kadar para ayırırsa fena olmaz. yüzde otuza kadar. O oraya kadar teminat ayırıp ondan sonra yükselişi beklense fena olmaz. Şimdi biz bunu bir de teyit edelim derseniz. Yani kötü seviyesine hala kötü seviyesine hala olabilir arkadaşlar. yüzde otuza kadar kötü seviyesine gelebilir. Şimdi bir yerden daha teyit edersek daha sağlıklı olur.
Burada destek yapmış, tepki alımı yapmış da ı-ı, kıramamış. Kıramamış ve direnci, e, trendin içinde kalmış. Alt, alt bandın içinde kalmış. Tabii bunu bir daha teyit edelim biz. Bir daha teyit edelim. Emin olalım. Daha sonra yerine yazacağız arkadaşlar. Birkaç yerden daha bir şey alırsam, e, teyit edici bir bilgi alırsam emin olacağım. Evet, veriyor mu? Veriyor. Tamam. Tamam arkadaşlar, fazla söze gerek yok. Bu hissenin yüzde otuza kadar gelebileceği, teminat ayrılması gereken bir yeri var. Yani hedef görmüş, düzeltme yapıyor. Tepki alımı olabilir. Her zaman olabilir tepki alımı. Ama tepki alımı bakın, hedef değil. Ee, dolayısıyla dip fiyatı yani kötü seviyeleri yüzde otuza kadar var. Belki yüzde yirmi beş olur yani. yüzde yirmi olur, yüzde yirmi beş olur ama bir anda düşerse yüzde otuza kadar var yani. Ee, biz ne demişiz buna da? Onu da bir hatırlayalım isterseniz ya. Dagi Holding demişiz ki yirmi lira, aşağıda on dört lira ve on lira demişiz. yüzde yirmi beş otuz dedik zaten. Ee, buyurun dokuz doksana denk geliyor arkadaşlar. Burada yüzde kaç? yüzde yirmi altı. Yani doğrudur. yüzde yirmi altı. Burada da biz ne ölçtük? yüzde yirmi beşi dokuz doksan. on lira. Ya on liraya kadar e, tedbir almakta fayda var. Zaten biz buna çalışma yapmışız. on dörtte de desteği var demişiz ama kırmış orayı. Kırmış, altında kalmış. Az önce de söylediğim gibi. Zorlamış, kıramamış. Alt bandını. Yani e, uzun lafın kısası arkadaşlar. Ben e, bu tip hisselerde böyle bir analizde on liraya kadar gelir ya da gelmez teminatıma ayırırım arkadaşlar. Bunu e, ne değiştirir biliyor musunuz? Bunu ancak endeksin müthiş bir yükselişi değiştirebilir bu durumu. Piyasa çok çok yükselir ciddi manada. Ama şimdi o da biraz şey olur yani. E, şans olur, sürpriz olur yani. Değil mi? Sürprize şansa bırakamayız işimize. Nasıl olsa güzel de yükseliş yapmış zamanında e, verilecekmiş. Şimdi aşağıdan yerine koyulacakmış. on üç lira olur, on bir olur, on olur, dokuz buçuk olur. Yani öyle görünüyor. Geçiyorum arkadaşlar bu hisseyi de. Bu hisseyi de geçiyorum. Önceki çalışmanın aynısı. Hiçbir değişiklik yok. on demişiz. Şimdi de baktık on lira, yani dokuz doksan görünüyor. Doğrudur. Herhalde psikolojik bir rakam orası. Bugün e, yoruldum arkadaşlar. Hocam yaklaşımlar daha önce Seleç hakkında analizi dinledim. Haklı çıktınız ve peki İhlas analiziniz nedir? Bir ay olmuş. Görkem demiş. Görkem, biz genelde hep haklı çıkıyoruz. Yani yüzde doksan başarımız var. Hatamız olabilir. yüzde doksan analizimiz yüzde doksan beş dediğimiz gibi oluyor ama tabii ki hatalarımız olur. İnsanız sonuçta. Ee, şimdi ben bugün yoruldum arkadaşlar. Bu kadar e, olsa bugün saat on bir buçuk oldu. on birde bitirecektim. on bir buçuk yaptım. Yarın devam edelim mi arkadaşlar? Ne dersiniz? Yoruldum şimdi. Kafada yorulunca hani çok da zaten zorlasan da bir şey çıkmaz yani. Olmip sekizi açtı hocam bakalım demiştim demiş. Son videonun altına yazar mısın Onur? Yarın bakarız ona. Şimdi ben yoruldum arkadaşlar. Kafa durdu şu anda. Ee, evet. Hepsine bakayım istiyorum. Hepinize yardımcı olun. Hepinize yardımcı olun istiyorum. Vallahi içimden gelen o. Hatta hepinizin sesine bakayım da bir hafta e, yayın yapmayayım yani. Kafayı dinleyeyim istiyorum ama mümkün olmuyor işte. Mümkün değil. Ee, indikatör var arkadaşlar. İndikatörü aktif hale getirdik onun için. Dilerseniz indikatöre katılabilirsiniz. Gold ya da Platinum üyelere veriyorum ben şu anda. Gold ya da Platinum halihazırda üyelere veriyorum. Ee, isterseniz siz de katılabilirsiniz. Ee, YouTube'dan da katılabilirsiniz Gold ya da Platinum üyele, e, üyeliğe. Ya para kazanacaksanız katılın arkadaşlar yani. Ee, para kazanmak için katılacaksınız. Boşa vermiyorsunuz yani. E, boşa gidip el aleme para vereceğinize en azından faydalı olan bir şeye para verin. Paranızı kazanın yani. Diye düşünüyorum ben. Bilmiyorum. İndikatörü de arkadaşlar ben zaten kendi şahsıma nazır yaptım. Bana yardımcı olabilmesi için. Daha sonra da e, talep üzerine Gold ya da Platinum üyelerime de verme gereği duydum. Ee, ben sitemin adresini de paylaşayım arkadaşlar. Şimdiden üyeliğinizi yapın isterseniz. Bugünlük de bu kadar olsun arkadaşlar. Yarın inşallah aynı saatte devam edeceğiz arkadaşlar. Sevildiğinizi unutmayın. Yalnız alırken kazanmayı hiç unutmayın arkadaşlar. Alırken kazanırsanız, bakın alırken kazanırsanız o e, farklı bir kazançtır. Zaten borsada arkadaşlar herkes alıp direkt para kazanmayı tercih ediyor. Herkes direkt alıp para kazanmayı tercih ettiği zaman herkes kazanamaz. Siz alırken kazanmayı tercih ederseniz farklı bir şey yapmış olursunuz ve siz kazanabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü biri satar, biri alır. Birisi kazanır, biri kazanamaz. Borsa bu, borsa demişler. Evet. Kim kime ucuza satarsa ya da pahalıya satarsa demişler. Yani herkesin yaptığından ziyade mantıklı olanı yaparsanız daha çok para kazanacağınızı düşünüyorum. E, alırken her zaman kazanırsınız arkadaşlar. En son zarar eden de eğer alırken kazanmaya önem verip zarar etmemeye oynayan her zaman en az zararı görür. En fazla karı alır cebine koyar diyorum arkadaşlar. Hiç aceleye gerek yok. Borsada fırsatlar bitmez arkadaşlar. Borsada altı yüz tane hisse var. Belki de daha fazla, bilemiyorum sayısını şimdi.
Ve e, her dakikada inanın bir fırsat var bir hissede. Hep hiç fırsat bitmez arkadaşlar. Endeks düşerken de çıkan hisse olur. E, çıkarken de düşen hisse olur. Yani e, her türlü şeyi var arkadaşlar. Borsada fırsatı bitmiyor. O yüzden e, acele etmeye gerek yok. Bir şey kaçırmıyorsunuz yani. Borsa, ben yirmi üç senedir borsadayım. Hep iniyor çıkıyor yani. Her zaman fırsat var. Her zaman alıp satıp para kazanabilirsin. Önemli olan acele etmeden doğru yerden alıp doğru yerden satmaktır. Ben bunu bilirim. Ee, bu bir de sepet yapmak çok önemli. Tek bir hisse değil de en azından üç beş yapabiliyorsanız on taneye kadar sepet yapıp o şartlarda, çünkü hisselerin tahtası kapanabiliyor, manipüle edilebiliyor. Yani bu tip şeyler olabiliyor. Yani bunların önüne geçmek de sepetle olabiliyor. Eğer bir de sepet yaparsanız başarınızı daha da çok arttırırsınız. Hem alırken dikkat edip hem de sepet yapmak. Arkadaşlar alırken ne yapın biliyor musunuz? Alırken sondaj yapın. Aşağınız, aşağılara paranızı ayırın, acele etmeyin. Geldikçe siz alın ya. Geldikçe bakın. X bir hisse için konuşuyorum. Geldikçe alabileceğiniz gücünüz olsun en kötü seviyelere. Hatta düşündüğünüz seviyelerin altına bile para ayırın. Geliyor mu? Gelir arkadaşlar. Borsada fırsat bitmez. Gelir arkadaşlar. Her zaman alıcı olur e, ve her zaman maliyetinizi bir başkasından daha düşük tutarsanız o kişiye karşı ön avantajlı olursunuz. Yani sen mesela Ahmet almış üç liradan. Hemen bakacaksın. Ahmet üç liradan aldıysa benim iki elliden almam lazım bunu diyeceksin. Bir burada rekabet yapacaksın. Ahmet üç liraya aldıysa sen iki elliden alırsan çok rahat başkasına Ahmet satamazken sen üç liraya çok rahat başkasına satamazsın. Ahmet satamaz. Niye satamaz? Çünkü üç liraya almıştır. üç liraya vermek istemez. Ama sen iki elliye aldığın zaman üç liraya herkese verirsin. Mesela örnek veriyorum. O yüzden burada avantajı sağlamak için alırken kazanmaya önem vermek gerekiyor. Yarın aynı saatte yirmi bir gibi tekrar sizleri burada bekliyorum arkadaşlar. Son videonun altına hisselerinizi yazmayı unutmayalım. Ee, görüşmek üzere arkadaşlar. Bol kazançlarınız olsun. Hoşça kalın arkadaşlar. İyi geceler.